Sen şimdi bilenler.
Kal, gittiğin yerde mutlu ol. Ya gel, kalbimde tahta sahip ol.
Senin
Gülen yüzüne kurban bu serseri kalbim. Karar ver, tutamıyorum zamanı. Kal, gittiğin yerde mutlu ol.
Kalbimde tahta sahip ol.
Senin gülen yüzüne kurban bu serseri kalbim. Ama karar ver,
tutamıyorum zamanı.
Ya da karar ver.
Travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something, something to good. Something to good for you. And music.
Merhabalar. Bugün de Demre'den yat turuna başladık. Kekova Vadisi'ndeyiz. Kekova koylarını gezeceğiz. Yatımız çok kalabalık. Ama bir herhalde eğlenceli olacak. Eğlenceleri de göstereceğim sizlere.
Çaylar geldi, buyurun. Ben içecek misin? Gel gel, ön çok güzel.
Bir çay molası verelim. Teşekkür ediyoruz.
Çaylar.
Müze kartım yok. Kekova Meydanı'na gezmeye devam ediyor. Hatta Kekova Meydanı diyorum, pardon. Kekova Koyu'nda. Lahit mezarlarının olduğu bölüme doğru gidiyoruz. Dönüşte buraya tekrar uğrayacağız.
Bu da benim güzel ailem. Arkadaşlarım. Arkadaşlarım ve güzel ailem diyorum. Ne diyeyim? <laughs>
İsterse gelir baban.
Şimdi bu koya uğrayacağız. Burada biraz yüzme molası vereceğiz. Bak yüzenler, mola verenler. Kekova koyunda indik, gezinti yapıyoruz. Küçük küçük balıklar. Görünebiliyor mu? Evet. Bakın. Dur dur, fotoğraf çekmiyorum.
Tut tut, ablanın elinden tut. Kayarsın bak. Gene tut şunu.
Kayarsın kayarsın.
Dikkatli bas adımlarını. Şuna bas, orada dur.
Buranın arabayla girişi yok. Teknelerle girişi var. O yüzden tekneyle geliyoruz. Kekova. Yunan mezarları, lahitler burada. Yukarıda kale var. Kaleye üşendik, çıkmadık. Bu sıcakta aklı olan çıkmaz zaten.
Daha sonra Osmanlı döneminde kale tekrardan restore edilerek günümüzdeki bu hale almıştır. Bulunduğumuz bölge birinci derece arkeolojik ve doğal sit alanı olduğu için burada durmak, yüzmek, dalmak yasaktır. Sadece buradan geçiyoruz. Buradan sonra da Burç Koyu'na doğru devam edeceğiz arkadaşlar.
Burası Batıkşehir. Milattan önce 3000 yıllarına ait. Burada bir şehir varmış. Burası şehrin merdivenleri, kiliseler. Az önce şarap mahzeni vardı. Duvarlarda haç işaretleri var. Bak ayna tutulan yerde haç işareti.
Evet, haçlar, kanallar.
Su kanalları.
Evet, ön tarafta da hamam bölgesi var. Burası 3 kademeli Bizans hamamı olarak geçiyor. Şimdi yaklaşıyoruz.
Evet, burası hamam. Hamamın arka tarafında sauna bölgesi var. Yuvarlak yarısı yıkılmış olarak gördüğümüz yer. Orası sauna. Haç işareti var duvarda, bak gösteriyorum. Saunanın da üzerine ateş yakılaraktan içinin ısısı gerçekleştiriliyormuş. Sistem bu şekilde çalışıyormuş burada. Bu şehrin en önemli özelliğinden bir tanesi de buraya gelen ulaşım tekneyle olduğu için buraya gelen as, üst, rütbeli kim varsa ilk önce hamama girip dezenfekte olduktan sonra şehre alınıyormuş. Burası da şehrin su toplama tesisidir. Duvarda gördüğümüz kanallar yağmur suları toplama amaçlı yapılmış su kanallarıdır. Bu sistem yaklaşık 2000 yıllık sistemdir. Sistem hala çalışıyor. Hala tatlı sular kuyularda birikmeye devam ediyor. Belki görmüşsünüzdür, yukarıda keçiler var. Köylüler tarafından bırakılmış olan keçiler. O keçilerin de tatlı su ihtiyaçları hala buradan, bu kuyulardan temin edilmektedir.
Aynayla işaret edilen yerler, özel yerler, haç işaretleri. Adamların evleri kuzucuğum. Bir taraftan da Alptekin'e cevap veriyoruz. Alptekin de bu.
Ön tarafta bir tane kapı var. Kilisenin kapısıdır. Kapının üzerinde de haç işareti var. Resim çekmek isteyenler bu kapının da resmini çekebilirler. Evet, su sarnıcı burası. Taş duvarlar gördüğümüz yer sarnıçtır. Evet, kapıyı geçiyoruz, kilisenin kapısına.
Evet, kilisenin kapısı burada. Aynayla işaret ediliyor.
Kilisenin ana binasıdır gördüğümüz düz duvarlar. Merak edenler için böyle küçük küçük delikler var duvarlarda. O deliklerde ağaç koyaraktan evlerin ikinci katlarını, üçüncü katlarını oluşturuyorlarmış. Geçtiğimiz kilise 3 katlıdır. Ama buradaki evlerin %90'ı 2 katlıdır. Üst katlar yaşam mahalli, alt katlar ahır olarak kullanılmıştır. Burada gördüğümüz oyma işçiliklerin hepsi Likya dönemine aittir. Daha sonra da yapılmış olarak gördüğümüz taş duvarlar da Roma dönemine aittir.
Batıkşehir birazdan bitiyor az ileride. Buradan sonra da tekrar yüzme molası için koya geçeceğiz.
Kimler kimler yaşamış burada. Ama şu anda Batıkşehir. Bizim yaşadığımız şehirlere o kadar kavga gürültü ediyoruz. Bakalım yıllar sonra kimler yaşayacak orada. Biz olmayacağız. Ama kimler olacak? Ve ne halde olacak bilemiyoruz. Keşke keçileri de görseydik.
Giy şu terliğini. Giy terliğini gel. Havluya git. İyice kuyu. Gel.
Evlerin duvarları halen devam ediyor. Bu koyun demek ki deprem olmuş. Depremden önce burası bildiğim bir şehirmiş. Ve içi çöküntüye uğrayıp koy haline gelmiş. Süper bir şey ya.
Emine, annemin elbisesini verir misin?
Burada dikkat edin.
Terliği buradaysa dursun.
Şey olabilir.
Hey, dursun dursun gel.
Bence siz de girin. Çamur varmış.
Çamur yapar, çamur dibe çeker ama. Dikkatli olun.
Çekmez ya, kükürt şu kaynağının başında var diyor. Gel. Gel bakalım.
Sen gitmesen ya.
Ben bunu
Uykum var.
Şunu çıkartalım, versene şu mayosunu. Onu değiştirelim.
Anneciğim ben şimdi gitmeyeceğim. Biraz dinleneyim.
Adama karşı.
Ben senin yerinde olsam girerim. Ne diyor?
Sonrakinde gireceğim.
Ne diyor? Ne dedi adam?
<laughs> Adama karşı pipisini.
Terbiyesiz. Terbiyesiz.
Oğlum yapma demeye kalmadan ya hadi tuttu.
Kaptan sana ne diyecek?
Girsem mi girmesem mi kararsız kaldım.
Abi. Abi. Buranın derinliği ne kadar? Ne kadar? Ben 1,5 metreyim de ona göre soruyorum.
3 metre diyor.
Mayomu giyeyim anneciğim.
Giyindir hadi.
Ne giyili değil mi?
Yusuf şeyi giydirmedi Alptekin'e, öyle mi götürecek?
Giydirdi.
Şunu üstünü
Üstünü giydirmedi.
Ha, giydirmedi.
giydirmemiş. Neyse öyle dursun.
Kalsın bir kere de öyle girsin.
Tamam, bu şimdi de öyle girsin.
Çocuk öyle seviyor. Mayomu alayım.
Hadi gel.
Gözlüğüm nerede? Ha, orada. Sen getirir misin anneciğim?
Geçmiyor mu? İn burada.
Neyi? Gözlüğünü mü? Tamam, gözlüğüm bende.
Sen hiç girmedin doğru düzgün bugün.
Evet, girmedi.
Emine sen gireceksin mi?
Gireceğim.
Tamam. Kim? Anneciğim sen ya da Emine beni bekler misiniz?
Hadi gidelim.
Hemen şunu
Bekleriz.
Hadi hadi değiştir de.
değiştireyim.
Hadi siz geçin, ben Ceren'i bekleyeceğim.
Bu kalemleri niye buraya?
Telefonumu şuraya koyuyor. Siz ne yaptınız telefonları? Ben şuraya senin koydum. Gözlüğü de koydum üstüne. Şöyle bir çıkmak.
Erdem sen verebilirsin onu.
Yeni geldi ama.
Caretta kampı koyu pardon. Karpuz kabuğu atıyoruz.
Bende de var, alabilirsin.
Ay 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 yedi. Hadi bunu da ye.
Niye ha?
Katlanan.
Karetta koyundayız. Karettaları karpuz kabuğuyla besliyoruz.
Karpuz kabuğuyla karetta besleniyor diye yeni hikayemiz.
Evet.
Bak bir tane daha geldi.
<laughs> Nerede?
Sağda.
Sağda ileride bir tane daha var.
Gel karetta gel. Karpuz burada.
Gel gel karettaya gel. Batan geminin karpuzları bunlar, gel.
Yüzemedi.
Bilir o beni.
Yedi belki. Karpuz kabuğu.
Karpuz kabuğu denize düştü.
Karpuz kabuğu denize düştü ve kaplumbağa yedi.
Bak yavru geliyor. Bak bak bak.
Aa evet.
Aa, yavrusu da var. Çok güzel.
Geliyor geliyor. Bak bir toplama noktası burası. Herkes buraya getiriyor.
Ama
Bu yiyemiyor. Bak bunlar geliyor buraya.
Oy oy oy, çok tatlı sen. Abdiken bunları kaçırdı. Uyuyor çünkü.
Çekti. Hadi bakalım. Dördüncü bekliyor.
Şunu takip. Oy, çok tatlılar bunlar. Ama ben korkuyorum. <laughs> İçeri girip de yüzemedim.